Herkese merhaba. Bu videoda sizlere önümüzdeki hafta coğrafya derslerinde gelmeden bilgisayarınızda yapmanız gereken birkaç küçük ayarlamayı anlatacağım. Ee, öncelikle önümüzdeki hafta dersimizde iki tane flash animasyon kullanacağız. Bu animasyonlar interaktif, yani bir takım ayarlamalar yapılıyor üzerinde, bir takım e, butonları var vesaire. Şimdi Windows ve Mac'lerde bu animasyonların çalıştırılabilmesi için küçük ayarlamalar yapılması gerekiyor. E, Moodle'a girdiğinizde önümüzdeki haftayla ilgili böyle bir yönerge göreceksiniz. Bu yönergede diyor ki size, işte yukarıda bir bağlantı var ve aşağıda bir tane daha bağlantı var. Şurada iki farklı bağlantı var. İki farklı animasyon kullanacağız. Bu bağlantıdaki animasyonları açabilmeniz için Windows'ta ne yapmanız gerekiyor? Hemen tıklayalım buna. Şimdi tıkladığımız zaman önümüzde Adobe Flash Player engellendi diye bir uyarı geliyor. Bunu çözmek çok basit. Ee, yukarıda güvenli değil ya da e, bilgisayarınız dediği İngilizce ise ne yazıyorsa burada e, bir kilit işareti de olabiliyor. Buraya tıkladığınız zaman şurada Flash'ı görüyor olmanız lazım. Bu varsayılan olarak engelle diye seçilmiş durumda. Buna izin ver dediğiniz zaman otomatikman animasyonu kullanmaya, açmaya başlıyorsunuz. Animasyonun nasıl kullanılacağını, neler yapılacağını zaten derste anlatacağız. Öbürüne bakalım. Öbür bağlantıya tıklayalım. Bakın buna tıkladık. Bunda da gene ne diyor? Animasyon kapalı. Yani şu anda Flash aktif değil. Bazen gene burada aynı şekilde burada kilit sembolüne tıklıyoruz. Şunu şurada göremeyebilirsiniz. O zaman nereden bakmak gerekiyor? Bakın site ayarları var şurada. Bu site ayarlarına tıkladığınız zaman aşağılarda bir yerde şu an burada Flash'ı görüyorsunuz. Bu Flash'ı engelleyi izin ver diye yaptığınız zaman, bunu kapattığınız zaman bakın burada ne diyor? Yeniden yükle sayfayı diyor. Çünkü bir ayar değişti. Bunu tıkladığımız zaman hop animasyonumuz açılmış oluyor. Dediğim gibi bunun nasıl kullanılacağını zaten derste göstereceğim size. Şu anda tek anlattığım şey bu animasyonların kullandığınız browser'da ne kullanılarak hangi yöntemle aktive edildiğini göstermekti. E, tabii şöyle de görebilirsiniz bunu. E, bu bağlantıları biz şu formatta da atacağız size. Bakın mevsimler ve eksen eğikliği bir, mevsimler ve eksen eğikliği iki. Eğer bilgisayarınızda Internet Explorer varsa buna tıkladığınızda otomatikman bu animasyon açılıyor zaten. Yani biz sizden şu iki animasyonu bir şekilde çalıştırabilmenizi isteyeceğiz. Ama en basit yöntem dediğim gibi Chrome üzerinden o ayarları yapmak. Peki Mac'iniz varsa ne yapıyorsunuz? Bakın burada bir bağlantı var. Bu bağlantı Mac'ler üzerinde şu anda benim Windows olduğu için şurada çalıştırabildiğim şu iki animasyonu Mac'lerde S W F uzantılı olduğu için görmüyor Mac bunları. Onun için bu app'i kullanıyoruz. Buna tıklayalım. Bakın bu da Elmedia Video Player diye bir şey. Bunu indirirseniz bilgisayarınıza hiç Chrome'daki gibi onu aktif et, aktif et falanla uğraşmayıp bunu indirdiğiniz anda bilgisayarınız bu S W F uzantılı, S W F uzantılı şu dosyaları, şunları mevsimler ekseni ekli bir ve iki S W F uzantılı bu dosyaları Mac'lerde bu app sayesinde çalıştırmak mümkün. Yani yapacağınız şey Windows kullanıyorsanız şuradan Flash animasyonları aktive etmek. Eğer Mac kullanıyorsanız da Elmedia Video Player denilen programı yüklemek, hepsi bundan ibaret.